Şimdi sıkı durun çünkü sizi doğanın en inanılmaz çelişkilerinden birine götüreceğim. Konumuz dünyanın en zehirli yılanı Inland Taipan. Ama bu öyle bildiğiniz korku dolu yılan hikayelerinden biri değil. Hayır, tam tersi. Bu akıl almaz bir gücün ve aslında tamamen yanlış anlaşılmış bir karakterin hikayesi. Başlamadan önce size şöyle zihin açan bir soru sorayım. Sizce bu yılan, yani gezegenin en zehirlisi, tek bir ısırığıyla kaç tane yetişkin insanı öldürebilir? Şöyle bir sayı tutun aklınızda. Ama baştan uyarayım, cevap muhtemelen tahmin ettiğinizden çok daha şok edici. Hazır mısınız? Rakam geliyor. Tam yüz. Evet, yanlış duymadınız. Dile kolay, tam yüz insan. Tek bir ısırıktan çıkan zehir, yüz yetişkin erkeği öldürebilecek potansiyele sahip. Bu rakamla da en zehirli yılan unvanını açık ara elinde tutuyor. E haliyle böyle inanılmaz bir güce sahip olunca insanlar da ona bir isim takmışlar. Vahşi yılan. Kulağa oldukça korkutucu geliyor değil mi? Ama asıl merak ettiğimiz şey şu. Bu korkutucu şöhret gerçeği ne kadar yansıtıyor, yoksa ortada büyük bir yanlış anlaşılma mı var?
İşte bütün hikayenin düğümünü çözen cümle tam olarak bu. Vahşi olan yılanın kendisi değil, yani karakteri değil, damarlarında taşıdığı zehrin ta kendisiymiş. Hani en başta bir paradokstan bahsetmiştim ya, işte o paradoksun kalbine inmiş bulunuyoruz.
Çünkü o korkutucu vahşi yılan lakabının arkasında aslında kalabalıktan kaçan, kendi halinde yaşayan, hatta utangaç diyebileceğimiz bir münzevi yatıyor. İnanması gerçekten güç değil mi? Şu karşılaştırmaya bir baksanıza. Sanki iki farklı canlıdan bahsediyor gibiyiz. Sol tarafta efsanelerdeki o acımasız, vahşi yılan var, sağ tarafta ise beladan köşe bucak kaçan sakin bir hayvan. Bu tablo bize şunu net bir şekilde gösteriyor. Bütün o ünü tamamen zehrinin gücünden geliyor. Kendi kişiliğiyle uzaktan yakından bir alakası yok. Zaten insanlarla pek yolunun kesişmemesinin sebebi de tam olarak bu. Öyle her yerde karşınıza çıkacak bir tür değil. Avustralya'nın kimsenin pek uğramadığı ücra köşelerinde kendi halinde yaşıyor. İşte bu yüzden en zehirli yılan olmasına rağmen en ölümcül yılan değil. Bakın bu ayrım çok önemli. Çünkü tehlike sadece güçle değil, o güçle karşılaşma ihtimalinizle de ölçülür.
Peki ama bu zehri bu kadar özel, bu kadar süper yapan şey ne? Onu bu kadar hızlı ve bu kadar etkili kılan bilimsel sırrı çözmeye ne dersiniz? Gelin işin biraz derinine inelim.
Her şeyin anahtarı nörotoksin denen bir maddede gizli. Bunu şöyle düşünün. Vücudunuz dev bir elektrik ağı gibi. Nörotoksin bu ağdaki bütün şalterleri aynı anda indiriyor. Yani beyninizden kaslarınıza giden bütün iletişim hatlarını kesiyor. Sonuç, ne yazık ki tam bir felç.
Ama olay burada bitmiyor. Bu zehir öyle tek bir yerden saldırmıyor, resmen vücudu üç koldan kuşatıyor.
Bir yandan sinirlerin iletişimini sağlayan uçlara geri döndürmesi zor bir hasar veriyor, diğer yandan kasların o sinyalleri almasını engelliyor. Bütün bunlar yetmezmiş gibi bir de kanın pıhtılaşma sistemini alt üst edip iç kanamaya neden oluyor. Vücudun savunma mekanizması diye bir şeyi bırakmıyor ortada.
Bütün bu bilimsel detaylar aslında bize tek bir şey gösteriyor. Bir ısırık anında durumun ne kadar kritik olduğunu. Ve o andan itibaren kelimenin tam anlamıyla zamana karşı bir yarış başlıyor.
Peki bu yarışta ne kadar vaktimiz var? İşte burası işin en can alıcı kısmı. Sadece on on beş dakika. Evet, o zehrin sinir sisteminde kalıcı bir hasar bırakmasını önlemek için doktorların elindeki süre bu kadar. Her bir saniyenin hayati önemi var.
Neyse ki bir panzehiri var, yani bir tedavisi mevcut. Ama işte o ama çok önemli. Panzehirin gerçekten işe yaraması, yani o en kötü hasarı önlemesi tamamen o kritik on beş dakikaya bağlı. O süre bir kere aşıldı mı panzehir hayat kurtarsa bile kalıcı hasarları engellemek çok daha zor bir hale geliyor.
Peki Allah korusun ama olur da böyle bir durumla karşılaşılırsa ne yapmak lazım? Bakın, bu adımlar gerçekten hayat kurtarıcı olabilir. Kural bir ve en önemlisi panik yok, hareket yok. Ne kadar sakin kalır ve kımıldamazsanız zehrin vücutta yayılması o kadar yavaşlar. Sonrasında ısırılan bölgeyi nazikçe temizlemek, şişme riskine karşı yüzük gibi takıları hemen çıkarmak ve tabii ki bir saniye bile kaybetmeden acil yardımı aramak gerekiyor.
Şimdi de gelelim o filmlerde gördüğümüz ama gerçek hayatta asla yapmamamız gereken şeylere. Hani yarayı bıçakla çizip zehri emmeye çalışmak var ya, sakın ha, hem hiçbir işe yaramaz hem de yardım etmeye çalışan kişiyi de zehirleme riskiniz var. Turnike yapmak da aynı şekilde doku kaybına yol açabilen çok tehlikeli bir yöntem. Kısacası kahramanlık yapmaya çalışmayın. Yapılacak en doğru ve akıllıca şey sakin kalıp profesyonellerin gelmesini beklemektir.
Hikayenin başından beri bu yılanın ne kadar güçlü ama bir o kadar da çekingen olduğundan bahsettik. Peki bizimle, yani insanlarla olan ilişkisi ne durumda? Mesela bu yılanı evcil hayvan olarak beslemek mümkün mü? Gelin konuyu son olarak bir de bu açıdan ele alalım. Ve geldik belki de bütün bu anlatının en çarpıcı noktasına. Dünyanın en zehirli yılanı olmasına rağmen bugüne kadar Inland Taipan ısırığından ölen tek bir insan bile kayıtlara geçmemiş. İnanılmaz değil mi? En zehirli ama sıfır ölüm. Paradoksun zirvesi bu olsa gerek. Eğer aklınızdan madem bu kadar uysalmış, Türkiye'de evde beslesek ne olur gibi bir düşünce geçiyorsa onu hemen unutun. Yasalarımız halk sağlığını ve güvenliğini korumak için bu tür zehirli hayvanların evcil hayvan olarak beslenmesini kesinlikle ve tamamen yasaklıyor.
İşte Inland Taipan'ın bu inanılmaz hikayesinin sonunda aklımda tek bir soru kalıyor. Sizce doğadaki asıl tehlike bir canlının sahip olduğu o ölümcül güç müdür? Yoksa bizim o gücü hiç anlamadan sadece korkularımızla ona yapıştırdığımız ön yargılar mı? Bu sorunun cevabını da size bırakıyorum.